İksiri icat ettiğim gün, günden birkaç hafta sonra ben her yıl beş altı defa grip oluyordum. En az iki ay istirahate <laughs> çıkıyordum. Çok hastalanıyordum. Aşırı ilaç kullanmaktan. İksiri ilk buluş yaptığımda zencemay bir tane rahatsız getirsem bize. Ya arkadaş, her bantta altı yedi kişi oluyor. Her bandın üretmiş olduğu ürün, üretim bandı yedi yüz sekiz yüz ürün üretiyor işte ortalama. Ben zencemay kullandıktan sonra normal çalışan bir insan iken turbo, jet gibi adam oldum ya. İndir, kaldır, bindir, ona yardım et, buna yardım et. Yerimde duramıyorum. Koştur koştur çalışıyorum. Dedi, <laughs> güldü millet. Dediler ki ya ne oluyor sana? Hani biz seni tanımasak, teşekkürler. Biz seni tanımasak yağcılık yapacağını <laughs> zannediyor ama biz seni tanıyoruz. Yağcılık yapmazsın. Şefleri sinirlendiğin zaman kucağına alıp hoplatıyorsun adamları. Şefler, büyük patronla bile yanıma gelmekten korkuyor. Gökçek bir delilik yapar diye korkuyorlar. Yani Alman laftan anlamaz. Seninle başa çıkamayacağını anlarsa alay etmeye, gırgır geçmeye başlar. O kaba kuvvetten anlar. Alman laftan anlamaz. Tartışırsın, tartışırsın, tartışırsın. Bakar ki mağlup olacak. Kaba kuvvet denemeye kalkar. O zaman kaba kuvvetine kaba kuvvetle cevap vereceksin. Hiçbir Alman bana yaklaşmaz. Aman öbür taraf. Şimdi dediler ki ya biz seni tanıyoruz kaç yıldır. Sen yağcılık yapacak bir adam değilsin. Bir, iki. Ne oldu da bu tempolu çalışıyorsun? Ne oluyor? Bir marketim var. Market çalıştırıyorum. Sabah üçte kalkıyorum, gidiyorum. Halden ürünler alıyorum, geliyorum. Markete diziyorum, yazıyorum, çiziyorum. Uyumadan oradan doğruca fabri-, şey, iş yerine gidiyorum, çalışıyorum. Oradan geliyorum eve, evde üçten saat on bire kadar ders çalışıyorum. Yani üç çeşit iş yapıyorum. Markette çalışıyorum, iş yerinde çalışıyorum, ders çalışıyorum. İki saat, üç saat uyuyorum. Sana ne oluyor dediler. Dedim ben de bilmiyorum ne oluyor. Ne oluyor? Ya bu kadar koşturma nasıl dayanırsın? Ben de anlamadım. Bana bir şeyler oluyor, ben de anlamadım. <laughs> Ben de anlamadım gerçekten. Ama durmadan koşturuyorum.
Ha, o zaman zencemay kullanıyorum. Doktor gözünde senin şey var dedi. Silindir yani glokom gibi. Yani elma gibi olan gözün şekli armut gibi olmuş. Hafif basınçla şekli değişmiş. Herhangi bir ışığa baktığımda etrafında halka görüyorum. Doktora gittim. Göz doktoru dedi ki on bin kişide bir kişide olur. Tedavisi yok. Sen bunu unut dedi. Ben de denemek için zencemay kullanıyorum. Durmadan her gün ben bunu yeneceğim. Bu basınç değişikliğini, şekil bozukluğunu düzelteceğim diye her gün kullanıyorum. Ama duramıyorum. Çalışıyorum da çalışıyorum. Sonra doktora gittim, göz doktoruna. Baktı. altı ay. Silindir yok dedi. Nasıl yok dedim. Yok. Sonra hemşireleri çağırdı. Gelin bakayım. Bu adamda silindir vardı. Yani glokom gibi bir şey bu da. Şimdi yok gözüküyor. Nasıl oldu? Raporlarımı karıştırdınız falan filan. Bağırdı, çağırdı. Güldüm. Niye gülüyorsun dedi. Ben dedim buluş yaptım. Onunla kendimi tedavi ettim. Ne yaptın? Sarımsaklı limon suyu. Tamam söylesene bize dedi. İyi tamam o zaman git güle güle dedi. Ben de çok gerildim <laughs> dedi kadın. Neredeyse orada da bağırıp çağırıyor. Bunları dedi neredeyse işten kovacaktım. Yanlış yaptılar diye dedi. Demek dedi buluş yapmışsın. İyi güzel hadi. Hayırlı olsun dedi. Evet yani şimdi vatandaş gelmiş bana. Sinir sıkışması omuriliğin içerisinde diskin oradan yan taraftan alt tarafı kontrol eden sinir sıkışmış L dört L beş omuriliğin arasında şöyle orada diskin prolaps oluşmuş. Yani bel fıtığı sinir sıkışmasına sebep olmuş. üç yüz dört yüz adım yürüyor adam. Sinir ateşleniyor, yanıyor. Ağrı sızı veriyor, yürüyemiyor, kilitlenip kalıyor. dört yüz adım yürüyor, beş yüz adım en fazla. Dinleniyor beş dakika, sonra bir daha yürüyor, sonra bir daha yürüyor. Var mı bunun için bir çözüm? Ne olacak benim bu halim? Dedim ki, zencemay kullan, altı hafta gerisini unut. Başka bir şey yok mu? Var. kırk kilo zerdeçal seti B. İyi dedi. Komple set kullandım. altı hafta sonra geldi, Allah'a şükürler olsun. Ne oldu? Aa, Taksim'e kadar gidiyorum. Taksim'e kadar gidilir mi? Fatih'ten Taksim'e kadar. Yayan yürüyor adam. dokuz on kilometre. Evet. <laughs> Yayan gidiyor. Sırf denemek için yapıyor. dokuz on kilometre yayan gidiyor, yayan geliyor. Sırf denemek, acaba bir şey olacak mı? Bir şey olacak korkudan. Evet. Adamı at gibi koşturur.